Ah şu papatya falları, çaresiz yüreğim buna mı kaldı? Ah şu papatya falları, başka bahara kaldı. Ah şu
Merhaba sevgili boğa burçları, nasılsınız efendim? Her şey hepiniz için de yolundadır diye umut ediyoruz. Hepiniz Mart ayı burç yorumlarımıza hoş geldiniz ve kanalımıza hoş geldiniz efendim. Bizler için her şey yolunda, teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz efendim. İyi olmaya da devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Hepinize de iyi olmanızı diliyoruz. Sevgili dostlarımız, öncelikle yeni gelen dostlarımıza, kanalımıza yeni gelen dostlarımıza hoş geldiniz diyelim efendim. Teşekkür ederiz kanalımızı tercih ettiğiniz için. Ee, size bir takım hatırlatmalarımız ve ricalarımız olacak sevgili dostlarım. Bu kanalımızı devamlı takip eden ama unutanlar için de geçerli aynı hatırlatmalar. Lütfen öncelikle kanalımıza lütfen abone olunuz efendim. Ee, abone tuşunun yanında bir zil var, onu da açarsanız eğer e, tüm çektiğimiz yeni videoları e, size bildirim olarak gö- gönderecekler. Diyecekler ki işte Aşiyan Kutlu kanalı yeni bir video yükledi. İzlemek isterseniz buyurun izleyin diyecek. Haberdar edecek size efendim. Sonrasında değerli dostlarımız, bizim kanalımız sadece tarot yorumlarının, e, aylık burç yorumlarının yapıldığı bir kanal değil. E, iki yüz elli civarında e, farklı konularda çektiğimiz videolarımız var efendim. Pratik bilgilerle ilgili videolarımız var. Kişisel bakımla ilgili çektiğimiz videolarımız var. Meditasyon videolarımız var, ritüel videolarımız var, bilgilendirme videolarımız var. Var da var efendim. Epey güzel videolarımız var. Peki bunlara nasıl ulaşacaksınız? Altta şura, hemen bu sosyal medya hesaplarını değil, onun altında e, Aşiyan Kutlu yazısını görüyorsunuz. Oraya bastığınızda bizim kanalımızın içine girmiş oluyorsunuz efendim. Hemen üst tarafta videolar, oynatma videoları gibi bölümler var. Onlara bastığınızda her ikisi de olabilir. Videolar bölümüne bastığınızda işte bizim kanalımızdaki bütün videoları görme şansına ve izleme şansına sahipsiniz efendim. Lütfen beğendiğiniz videolarımıza şöyle güzel bir işaret var. Hemen videoların altında görüyorsunuz. Ona basınız. Ee, bizim hakkımızda, kanalımız hakkında, videolarımız hakkında soru sorabilirsiniz. Yorumlar, yorum yapın bize. Temennilerde bulunabilirsiniz veya eleştiri yapabilirsiniz. Hepsini açığız, bekleriz efendim. Başka, ha, bu konularla ilgilenen sevgili dostlarınızla da paylaşırsanız değerli dostlarım bizi çok mutlu edersiniz. Ve hemen daha da fazla uzatmadan bu bölümden çok sıkılan değerli dostlarımız var ama bunlar önemli maalesef.
Sevgili dostlar. Gözlüğümü takacağım. Yansımadan dolayı kusura bakmayın. Özür diliyorum. O yüzden zaten sürekli takmıyorum. Sadece yorum yaparken takıyorum. Ee, yansıma yapıyor, kusura bakmayınız. Mart ayı boğa burçları için genel yorumları yapmak üzere kartlarımı niyet ettim ve kar-, kardım. Hemen de açtım. Bakalım. Hmm, ne güzel. Aman da aman. Aman da aman. Ah ah ah. Ya şöyle, aslında her şey çok yolunda gidiyor sizler için sevgili dostlarım. Mutlu bir aile hayatı, keyfiniz yerinizde, e, sevgi dolu güzel günler sizleri bekliyor. Fakat arada böyle sizi rahatsız eden bir şey var. O e, uykularınızı kaçırıyor ama boşuna kaçırıyor. Yani sizi tedirgin eden, uykularınızı kaçıran, rüyalarınızda gördüğünüz ama boşa gördüğünüz, boşa sizi tedirgin eden bir durum var. Ondan bir vazgeçerseniz efendim çok iyi olacak. Çünkü boşa tedirgin oluyorsunuz. Her iki yanda çıkan kartlarımız sizin için çok ama çok güzel, çok pozitif. Hem ilişkiler hem de iş anlamında harika bir Mart ayı geçireceğiniz konusunda ve çok güzel paralar kazanacağınız, kariyerinizde yeni basamaklara tırmanacağınız, kendinizi çok ama çok iyi hissedeceğiniz muhteşem bir Mart ayı sizleri bekliyor. Ve dediğim gibi Şubat ayından kalma böyle bir iki pürüz, bu pürüzler acaba devam edecek mi gibi kafanızdaki o soru işaretleri muhtemelen sizi zaten uykusuz bırakıyor ya da rüyalarınıza giren tereddütleriniz, endişeleriniz var. Bunlardan lütfen kurtulunuz. Öyle bir şey yok. Mart ayı çok açık, çok güzel ve çok yolunda gidecek sizler için efendim. Hemen zaten şeye baktığımızda, bu para ve işle ilgili kartlara baktığımızda benim söylediklerimi muhtemelen doğrulayacak olan kartlar çıkacak. Zaten hep söylüyorum, bu kartlar sihirlidir ve birbirlerini desteklerler diye. Bakalım, görelim. Ha, şundan dolayı olmuş değerli dostlar. Şimdi olay çözüldü. Siz bir fırsat kaçırmışsınız. Ah keşke, ah keşke, niye kaçırdım, niye yapmadım, keşke yapsaydım. Ya bir daha o fırsat ayağıma gelmezse vesaire diye böyle uykusuz kendinizi bırakmışsınız. Hiç bırakmanıza gerek yok. Çünkü başka fırsatlar çıkacak sevgili dostlarım karşınıza. Evet, o fırsat da iyiydi ama o fırsatın da içinde olduğu daha güzel, daha parlak, daha pozitif fırsatlar karşınıza çıkıyor. Sevgili dostlarım, lütfen o yüzden Kendinizi yeni fırsatlara açın. Yani geçmişte kalmaktan bir vazgeçin. Geçmişi düşünmekten bir vazgeçin. Kendinizi yeni kapılar açılması için, yeni fırsatlar gelmesi için açın ve kabule geçin değerli dostlarım. Çünkü sizler için Şubat ayında geçirdiğiniz o böyle ufak tefek pürüzler, o ufak tefek böyle sizi yoran e, ve biraz daha az para kazanmanızı sağlayan o e, durgunluk, durağanlık geçti, bitti. O durağanlığın bir e, sebebi de biliyorsunuz zaten şeydi. E, Merkür Retrosu vardı. Merkür Retrosu Allah'ın izniyle yirmi biri itibariyle bitti değerli dostlarım. Kurtuldu. Ve sizin için de bununla birlikte bir e, yeni güzel dönem başlıyor. E, hayatımıza daha güzel, daha verimli e, e, devam ediyoruz. Daha güzel iş fırsatlarının çıkmasını e, seçiyoruz, kabul ediyoruz ve hayat alanımıza yeni iş fırsatlarını kabul ediyoruz. Zaten gelecek, e, emin olun, görün Mart ayında sevgili boğalar. Ama sabırlı olun ve kendinize lütfen kısa değil uzun vadeli planlar yapın. Böyle ufak tefek işte e, durumlardan, hani hepimizin başına gelen bu ufak tefek e, negatif diye düşündüğümüz ama aslında içinde pozitif bir mesaj taşıyan durumlara da takılmaktan bir vazgeçin. Çünkü bu hepimiz için geçerli değerli dostlarım. Bu e, gelip geçici bir şey e, ve emin olun geçti bile. Evet, geldik. Ee, ne kadar ses çıkmıştır kim bilir. Bir daha <laughs> yapmayayım onu. Bana bile çok fazla ses geldi, amanın dedim. Evet, ilişkiler ve aşkla ilgili Mart ayı boğa burçlarına bize neler söyleyeceksin sevgili kartlarım diyorum. Ve hemen açıyorum. Evet. Hmm, güzel. Ah güzel. Aa, bu işin çok ilginç bir tarafı. Ah ne güzel şeyler çıktı. Ee, biraz önce Koç burcunu, e, yükseleninde Koç burcu olanlar varsa izleyeceklerdir zaten. Koç burcuna da aynı kart çıktı değerli dostlarım. Geçmişten birileri sizinle barışmak isteyebilirler veya aklınızda kalan geçmişte işte sizinle bir şeyler yaşamak isteyip de istemiş olup sizin istemediğiniz, pişman olduğunuz veya adım atmak isteyip adım atamadığınız birileri yeniden karşınıza çıkacak ve onunla ilgili Mart ayında harika şeyler yaşayacaksınız değerli dostlarım. Nasıl harika şeyler yaşayacaksınız? Birbirinize daha fazla yakınlaşacağınız fırsatlar çıkacak karşınıza. Birbirinizi daha iyi anlayacağınız, daha yakından tanımaya başlayacağınız ve bunun için ortamlar, şartlar oluşacak.
Ee, onlara lütfen iyi değerlendiriniz onları. Ee, ki zaten biraz önce hani yeni fırsatların çıkacağını söylemiştik. Ama bu yeni fırsatlar hem işle ilgili hem de gördüğünüz üzere e, özel yaşamınızla ve aşkınızla ilgili olacak değerli dostlarım. Lütfen kendiniz açık fikirli olun, olur mu? Kendinizi net bir şekilde ortaya koyun. Karşı taraftan kendini net bir şekilde ortaya koymasını isteyin. Birbirinize karşı dürüst olun. Çünkü sevgili dostlarım, bu karşınıza çıkacak olan geçmişten gelen o kişi, e, hiç unutamadığınız, acaba mı dediğiniz o kişi sizin ruh eşiniz değerli dostlarım. O yüzden de yeniden karşınıza çıkacak ve yeniden birlikte bir şeyler yaşamak için bir ortam şart oluşacak ve o şartları iyi değerlendirin diyor size e, kartlarımız. Hayırlısı diyorum ben de o zaman. Evet, sağlıkla ilgili bakalım neler söyleyecek bize kartlarımız. Sağlık Mart ayı boğa burçları için. Bakalım. Evet. Hmm. Ah ne güzel. Mucizeler sizinle Mart ayında sevgili dostlarım sağlık açısından. Ee, sağlığınızla ilgili soracağını e, şey e, hmm, rüyalarınızda şifa isteyebilirsiniz sevgili dostlarım. Rüyalar çok ama çok önemli. Düşündüğümüzden, bildiğimizden çok daha önemli. O yüzden rüyalarımızda şu şekilde e, şifa isteyebiliriz. E, sevgili Allah'ım, uykumda bütün e, sabaha kadar şu şu konuda, işte başım migrenim konusunda mesela atıyorum, böbreklerim konusunda, tiroidlerim konusunda, böyle hani hepimizin böyle çok hayati olmayan ufak tefek sorunlarımız var. İşte bu konularda e, şifa, şifalanmayı talep ediyorum sevgili Allah'ım diyorsunuz. Bir dua edip uyuyorsunuz. Kendinizi o akışa bırakıyorsunuz sevgili dostlarım uykuda. Hani nasıl olacak diye oturup beklemeyin. Kendi normal uykunuza geçin ve kendinizi akışta, e, akışa bırakın. Ve emin olun e, mucizeler Mart ayında sizinle birlikte e, şifalanacağınız, çok güzel duygular hissedeceğiniz, kendinizi çok iyi hissedeceğiniz bir Mart ayı geçireceksiniz sevgili boğalar. Evet, bu kadar efendim. O zaman ne yapıyoruz? Nisan ayı burç yorumlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kanalımızda kalın ve bizimle kalın diyoruz ve sosyal medya hesaplarımızı da lütfen takip edin. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.